Evet, peki Ca- e, Emre Hocam, kendini değersiz hisseden bir e, insanın bu duygudan kurtulması için ne yapması lazım?
Şimdi ben önce bir e, az önce Caner Hocam'ın sorusuna ufak birkaç katkı yapayım, oradan birleştireyim. Bu karamsarlık, umutsuzluk, aşırı kaygı, endişe gibi olumsuz duygulardan kurtulmak, işte manevi anlamda güçlenmek dedik. Şimdi bir kere e, her duygu insan için, bunu bilmekte fayda var. Yani insanın kaygılanması da, işte endişelenmesi de, ne bileyim zaman zaman korkması da, bazen hatta düşüşler olup umutsuzluğa kapılması da, bunlar hepsi insan için, insan her duyguyu yaşamak durumunda bence. Ama buradaki aşırılık, kontrolsüzlük problem. Ee, işte aslında Kur'an-ı Kerim bu anlamda e, manevi bir serum gibi e, anlaşılarak okunduğu zaman e, insanın hem ruhunu, hem kalbini, hem zihnini baştan aşağı öyle bir inşa ediyor ki, insan öyle bir yapılandırıyor ki size güçlü, sağlam bir karakter kazandırıyor, güçlü bir kişilik kazandırıyor sizi.
Hı hı.
E, zorluklar karşısında direnç göstermeniz için sizi motive ediyor. Yani resmen böyle hani o düşünme gelişim kitapları genelde en çok satan kitaplardır.
Evet.
Yani bu kadar çok satmasına rağmen bir türlü gelişemiyoruz da. O da ayrı bir <laughs> kendi içerisinde çatışmadır ama e, şimdi o kitabı yazan insanlar kendi belki tecrübelerinden ya da literatürdeki bir takım deneyimlerden bahsederek kitapları yazıyor.
Doğru.
Ama her insan kendine özel. Yani mesela kişisel gelişim kitaplarını okuyoruz, işte hayatın anlamının ne olduğunu anlamaya çalışıyoruz, mutlu olmanın yollarını arıyoruz, başarının yollarını arıyoruz. Bakın, Kur'an-ı Kerim aynı zamanda en etkili kişisel gelişim kitabıdır.
Evet, kesinlikle.
Yani bir insanın insan olduğu gerçeğini ona hatırlatan, çünkü Mülk Suresinde ne diyor? Yaratan yarattığını bilmez mi? Yarattığını en iyi bilen Allah. Dolayısıyla kulun ihtiyaç duyduğu şeyleri de ona sunan Allah. Bu anlamda yani insanlar dönüp gerçekten Kur'an-ı Kerim'e baksalar kişisel anlamda nasıl gelişeceklerini, o zayıflıklarını nasıl gidereceklerini, kötü bir takım huyları, davranışları varsa bunlardan nasıl kurtulacaklarını, yani Allah'a güvenip dayanmanın insan için ne kadar muhteşem bir motivasyon olduğunu, o karamsarlık, umutsuzluk, aşırı kaygı ve endişe gibi durumlarda Allah'a sığınmanın, Allah'ın her an bizden haberdar olduğunu bilmenin, Allah'ın gücünün her şeye yeteceğinin farkında olmanın.
Hı hı.
Ya bu çok muhteşem bunlar. Yani hakikaten söylerken bile tüylerim ürperiyor. Çünkü yani Allah e, insan için o kadar büyük bir dayanak ki, o kadar benzersiz, tarifsiz bir dayanak ki.
Evet.
Çünkü Allah kuluna yeter diyor mesela. Kur'an çok açık bir şekilde. E, bu açıdan düşündüğümüzde bizi bizden daha iyi bilen Rabbimizin olduğu, bu dünya hayatında Caner Hocam'ın dediği gibi her şeyin gelip geçici olduğu bir ortamda insan e, o kaygıların, endişelerin de geçici olduğunu kolaylıkla anlayabilir. Şimdi insanın kendini bu değersiz hissetmesi meselesine gelince e, Aslında insana başlı başına değeri veren Allah, Allah, Allah'ın kendisi. Yani bizi yaratması ve bizi insan olarak yaratması zaten bize değer verdiğini gösteriyor.
Evet.
Bir kere kendinden haberdar ediyor. Bu çok anlamlı ve değerli bir şey. E, vahyine muhatap ediyor. Peygamberler gönderip onları örnek almamızı istiyor. Bize yol gösteriyor. Karanlıklardan aydınlığa çıkartmak için, hakla batılı birbirine ayırmak için, iyi ve kötü arasında keskin net bir ayrım yapabilmek için.
Evet.
E, din dolayısıyla insana değer katıyor aslında. Yani din insana şunu söylüyor. Rabbin seni yarattı ama seni kendi haline bırakmadı. Rabbin seni yarattı ama başıboş değilsin. Bak Rabbin sana sahip çıkıyor. Nasıl sahip çıkıyor? İşte ilahi mesajlarınla sana sahip çıkıyor. Bu ona değer verdiğini gösteriyor.
Hı hı.
Yani mesela doğada birçok canlı var ve biyolojik genetik açıdan onlarla ortak bir paydayı paylaşıyoruz. Yani çok bir farkımız yok o açıdan ama şimdi insanı burada değerli kılan nedir doğadaki diğer canlılardan? İşte Allah'a ve Allah'ın bu e, vahyine muhatap kılınması, irade sahibi olması, akıl sahibi olması, sorumluluk sahibi olması. Yani hani Kur'an-ı Kerim'de diyor ya biz emaneti dağlara verdik de onlar yüklenmekten kaçındılar. Yani insan bunu yüklendi.
Evet.
Allah bunu insana yüklüyor. Yani demek ki Allah insana güveniyor. Ve Allah insanın kendisini gerçekleştirmesini ve ortaya koymasını bekliyor insandan. İnsanın sınavı, imtihanı da zaten burada aslında. Sınavı ve imtihanın sırrı da burada.
Hı hı.
Tabii hatalarımızı mesela affedeceğini söylüyor Allah. Bunu haber veriyor. Affetmeyi çok sevdiğini söylüyor. Yani tövbe edenleri sevdiğini söylüyor. E şimdi bütün bunları düşündüğümüz zaman ya bir insanın kendisini değersiz görmesini gerektirecek hiçbir şey yok. Çünkü Rabbi var.
Evet.
Yani başka insanlar sizi kınayabilir, işte az önce konuştuk, sizi değersiz görebilir, önemsiz görebilir. Ee, sizin tevazunuzu yanlış algılayıp, yanlış anlayıp böyle size önem vermeyebilir. Hiç mühim değil bunlar.
Hı hı.
Ya çünkü önemli olan Allah katındaki değer. Allah'ın sizi nasıl gördüğü. Şöyle düşünün mesela yeryüzündeki insanların tamamı da sizden memnun. Yere göğe sığdıramıyorlar sizi yani. Öyle el üstünde başında taşıyorlar ki ama Allah katında bir değeriniz yok. Neye yarar? Yani ölüp gittikten sonra zaten o insanların size faydası olmayacak.
Evet.
Tam tersini düşünelim. Yani insanlar sizi kınıyorlar, yakıyorlar, yıkıyorlar, eleştiriyorlar. Ama Allah katında bir değeriniz var. E şimdi bunlardan hangisi? İnsanın hem bu dünyası hem ahireti için. Yani siz bilirsiniz ki eğer ya ben Rabbimin benim için belirlemiş olduğu, Kur'an'la birlikte çerçevesini çizmiş olduğu bu hak yolda olmaya bir adayım. Eksikliklerimle, noksanlıklarımla ama en azından tarafım belli.
Evet.
Rabbimin safındayım. Yani Allah'ın taraftarıyım deyip de dosdoğru yolda kalmaya çaba gösteriyorsa, azim gösteriyorsa bu Allah'ın insana verdiği değerden kaynaklı bir şey. Şimdi tabii bazı böyle yapılarda, çeşitli gruplarda, ne bileyim oluşumlarda e, biraz taktiksel olarak, yöntemsel olarak insanlar değersizleştiriliyorlar.
Hı.
İnsanlar kendini mesela çok günahkar hissediyorlar. Ve bu bir patolojik bir duruma dönüşüyor bir süre sonra.
Evet.
Yani Ne kadar düzgün olsa da adam kendini yine çok aşırı günahkar hissedebiliyor. Çünkü bu pompalanıyor insanlara. Sürekli bir korku, sürekli bir kaygı, sürekli bir endişe. Yani mesela Peygamberimizi Allah müjdeleyici ve uyarıcı olarak gönderdik diyor. Mesela bakıyorsun müjde yok yani, hep böyle bir korku var, hep böyle bir tehdit var.
Evet.
Yani insanlar kendilerini mesela cennette hayal edemiyorlar. Böyle hep böyle cehennem korkusu var.
Hı hı.
Tamam, Allah zalimler için e, cehennemi yaratmış olması onun adaletinin bir gereği ama yani insanlar da bir süre sonra bu aşırı kaygı, endişe, takıntılı bir duruma dönüşüyor.
Patoloji.
Yaptığı hiçbir şeye beğenmiyor. Mesela işte birçok psikolog, psikiyatrist hocamızı konuk alıyoruz.
Evet.
Zaman zaman bu konuları ele alıyoruz. Yani bu davranışsal bozukluklardan mesela bahsediyoruz.
Hı hı.
Şimdi mesela Kur'an-ı Kerim'de Allah abdesti nasıl alınacağını anlatıyor. İşte Maide suresinin altıncı ayetinde. Çok açık, net, basit bir şekilde abdesti anlatıyor. Saatlerce abdest alan insanlar var.
Evet.
Niye? Çünkü kendini yetersiz görüyor, değersiz görüyor. Olmadı diyor, bu kabul olmayacak diyor. Namaza duruyor, namazını kılamıyor. Yani sürekli tekrardan işte acaba abdest aldım mı oldu mu, yoksa şurada bir hata mı yaptım, yapmadım mı, şunu doğru mu okum, okum, okumadım mı şeklinde takıntılara dönüşebiliyor bir süre sonra bu. Ee, dışarı çıktığı zaman böyle her yaptığı şeyin günah olabileceğiyle ilgili böyle kaygılar, endişeler taşıyor ve kendini bir süre sonra değersiz, günahkar, böyle e, sürekli böyle bir şey durumda hissediyor. Yani ezik, pasif bir durumda hissedebiliyor.
Evet.
Ha şu var, yani insanın burada anlaması gereken şey şu: Allah bizi seviyor, Allah bize değer veriyor. İnsanın bunu diyebilmesi lazım. Yani her türlü eksikliğimize ve Allah'ın engin rahmetine dayanarak tabii ki.
Hı hı.
Ya Rabbim beni seviyor, Rabbim bana değer veriyor. Yani bunu, bunu demekte bir şey yok yani. Bir insan bunu diyebilir. Ben derken benim kendi özelimde söylemiyorum. Yani bütün hepimiz için, bütün Müslümanlar için söylüyorum.
Evet. Evet, evet, evet.
Ya Allah beni seviyor. Yani niye sevmesin ki Allah beni? O benim Rabbim. Yani mesela bir çocuk annesinin ya da babasının eğer sağlıklı bir ilişkileri varsa sevgisinden e, tereddüt eder mi?
Etmez.
Yani annem beni seviyor, babam beni seviyor der. Onlara güvenle bağlanır. Onların sevgi ve şefkatini hisseder kendi içinde. Yani biz Allah için niye böyle düşünemiyoruz? Böyle düşünmemize engel ne var? Yani Rabbim beni seviyor, Rabbim bana değer veriyor, Rabbim beni önemsiyor. Bak ayetlerine muhatap etmiş beni. Doğru yolda olursam ben de onun sevgisini e, istismar etmezsem, suistimal etmezsem, onun sevgisine layık olmak için neler yapabilirim diye düşünüp bir insanın çalışması, çabalaması, ortaya bir emek koyması. Yani bundan daha insanı iyi hissettirecek bir şey yok bu hayatta.
Evet.
O yüzden bu değersizlik duygusu biraz şeytanın da e, insana vermeye çalışacağı bir şeydir, bir vesvesedir.
Vesvese.
İnsanı düşürmeye çalışacağı bir tuzaktır. Yani Allah'a güvenip dayanmak, e, Allah'a sığınmak, e, dirayetli olmak, güçlü olmak, Yani işte kınayanın kınamasından korkmadan, Allah rızasını gözeterek, hiçbir dünya beklenti içerisinde olmadan, hayırlı işlerin bir parçası olmak, elimizi taşın altına koymak, sorumluluk almak, duyarlı olmak.
Hı hı.
Allah'ın bize istedikleri bu. Bunları yaptığımız zaman gerçek anlamda değerli olduğumuzu hissedebiliriz.
Evet.
Ama böyle hayata bir boş vermişlik, böyle bir hiçlik, yani böyle her şeyde bir anlamsızlık, önemsizlik, değersizlik gördüğümüz zaman da bütün bu bakış açımız dönüp dolaşıp kendimizi değersizleştirecektir. Yani Kur'an-ı Kerim e, bu konuda bizi motive edecek gerçekten çok ayet var.
Çok ayet.
Hani Ramazan ayındayız, yine her seferinde tekrarlıyoruz. Kur'an'ı anlamıyla buluşmaya bir vesile e, sayarak tekrardan Kur'an'la inşa olmaya ve e, o değerimizi gerçekten Allah'ın bize verdiği o değeri Kur'an ayetleri üzerinden e, hissetmeye bir çağrı yapalım.
Hisset.